Sanırım zaman çizelgesini karıştırdım. Bu savaş toprak için miydi, güç için miydi, yoksa daha derin bir şey için miydi? Hayk, hadi gerçeği çözelim. Tarihin en güçlü kuvvetine hazır olun. Savaş. Tarih boyunca savaş, değişimin bir katalizörü olmuştur. Antik Roma'dan yirminci yüzyılın dünya savaşlarına kadar imparatorluklar savaş alanında yükseldi ve düştü. Ama savaş sadece strateji ve silahlardan ibaret değildir. Özünde insanlarla ilgilidir. Zor kararlar veren liderler, her şeyi riske atan askerler ve çapraz ateşte kalan siviller. Savaşlar neden başlar? Bazen toprak yüzündendir, bazen din, kaynaklar veya hatta gurur yüzündendir. Ve nedenler değişse de etkisi her zaman çok büyüktür. Yeni sınırlar çizilir, toplumlar dönüşür ve teknoloji ileriye sıçrar. Radar, internet, hatta konserve yiyecekleri düşünün. Ama savaş aynı zamanda izler bırakır. Acı veren anılar, kaybedilen hayatlar ve bugün hala öğrendiğimiz dersler. Bir dahaki sefere bir çatışma duyduğunuzda unutmayın, tarih sadece tarihler ve savaşlar değildir. İnsanların, seçimlerin ve zamanın ötesine yankılanan sonuçların hikayesidir. Point five C.